Ferhat aşık mı? Tamamdır. Oh. Biraz da rahatlayayım. <coughs> İclal, benimle çıkar mısın? Oh, bakamıyorum ya. Oh. Aa, Mert bak, bu Ferhat değil mi? Evet. Ne yapıyor deli deli? Ben anlamadım ki. Gel gidelim. Bakalım. Ferhat, benimle evlenir misin? Ne? Bra. Bak Ferhat, ben senin bunca yıllık arkadaşınım. Ve aynı okulda ve aynı çatı altında yaşıyoruz. Şunu söyleyeyim. Sen neden parkta manyak manyak hareketler yaptın? Mert, bak bunu kimseye söylemeyeceğine yemin et. Ya yemin kardeşim, Allah Allah. Ya zaten benim ne zaman ağzımdan bir şey çıktığı duydun yani. Valla ben güvenmiyorum da yine de söyleyeyim sana. Güven kardeşim, güven. Hadi Umut'a sorsan bir şekilde güvenmezsin de bana güvenirsin. Umut'a zaten yani sorarsan beni tövbe estağfurullah şimdi bir şey diyeceğim olacak. Ne oldu bana anlatır mısın? Ben aşığım. Ne? Evet ben aşığım. Nasıl ya? Peki bir şey söyleyeceğim. Söyle. Sevdiğin kızın adı ne? İclal. İclal. Evet. Nasıl bir kız bana anlatır mısın? Yani nasıl anlatayım? Siyah saçlı, çok güzel. Türkan Şoray gibi gözleri var. Nasıl yani? Huyu suyu nasıl? Sessiz, sakin. Gayet birisiyle samimi olmak isteyen ama utanan bir tip. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle. Bu kız senin yüzüne bakmaz. Niye? Oğlum adım adım eminim. Genelde sessiz kızlar böyle fazla sonradan artık ne oluyorsa direkt böyle satıcı oluyorlar. Heh. Bu kadar senelik arkadaşım bana verdiği tavsiye. Ferhat. Benden bu kadar. Şimdi ben kendim çiçek alacağım. Onu yarın okulda vereceğim. Ferhat gitme. Hadi eyvallah.
Uf, çok merak ediyorum nasıl bir kız acaba. Ferhat'ı şimdi çağırsam ağız burun girecek. O yüzden hiç. Allah kız orada. Ne yapacağım ben Mert? Oğlum erkek gibi gideceksin. Seninle hoşlanıyorum, benimle çıkar mısın diyeceksin. Bu kadar basit, Allah Allah. Ya oğlum sen bir kez olsun yapmadın. Mert. Ay dalmışım. Neyse oğlum hadi. Madem erkek sen gideceksin Allah Allah. Her gün birisini dövmeyi biliyorsun. Doğru söylüyorsun. Evet Ferhat ya. En azından kız. En azından yengemiz olur. Belki ekibimize katılır. Ekibimize ikinci bir kız olur yani, değil mi Mert? Doğru. Of tamam gidiyorum. Hadi hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Hadi bakalım. Tamam. Merhaba. Ha? Aa merhaba. Sen şu okuldaki çocuksun değil mi? Evet, sen İclal'din. Evet doğru. Nereden adımı hatırladın? Hiç, öylesine. Yanında bir de bir tane daha çocukla bir tane beyaz saçlı bir kız geziyordu. Ha bir de yanında turuncu saçlı bir küçük çocuk. Evet. Hayırdır, ne oldu? Derslerin nasıl İclal? İyi. Biraz gelsene ya, çok uzaktasın. Niye ya? Burada iyiyim. Gel gel hadi. Peki. O değildi. Ferhat ne diyordu acaba kıza? Ne diyecek? Nasılsın, iyi misin diyecek. Yani günlük hayatı nasıl diyecek. Yani diyecek tabii ki benim sana sorduğum şekilde. Ay İnşallah olur ya. Olur. Yani bu kadar kaslı, bu kadar böyle sessiz, sakin, iyi tavırlı çocuğu kim istemeyecek? Allah aşkına Melike. Doğru söylüyorsun. Günlük hayatta izlediğin çizgi filmler falan var mı? Var. Ne? Pembe Panter, Doraemon, işte ne bileyim. Güzel şeyler izliyorum. Hep anime izliyorum zaten. Ben de. Sen ne izliyorsun? Ben One Piece izliyorum. Yani her bölümünü bitirmişimdir. He. Squid Game. İzliyorum yani.
Helal helal. Ay pardon. Ah. Nerede kalmıştık? Çizgi filmlerde kalmıştık. İclal, benim adım ne? Ferhat. Senin hiç okulda erkek arkadaşın var mı? Var. Ne? Ne oldu? İyi misin? Yardım edin! Çocuk bayıldı. Ha? Ferhat! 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 Ferhat iyi misin? Ferhat gözlerini aç kanka. Ferhat! Abla ne oldu ya? Ben de anlamadım ki. Ferhat! Bazen arkadaşlar diyorum ki içimden. Acaba ben yaptığım şakalarla mı bu kadar sevilmiyorum ya da artık yüzüme hiçbir kız mı bakmıyor, hiç dışlanmış gibiyim. Alakası yok oğlum ya. Sen gayet ciddi, kendi yerinde, tam çağında, yani nasıl diyeyim yani artık dışlanmamış oğlum, ekiptesin lan. Ekipte olan bir insan dışlanmış mı oluyor? Evet Ferhat, böyle konuşma artık bir kız yüzünden. Ya birisine beddua mı ettim? Dönüp karşılığı bana mı geliyor? Yani ben anlamıyorum ki. Ya kızın nasıl sevgilisi oldu? Bir kez olsun ben hiç görmedim yanında sevgilisi olduğunu. Demek ki varmış kanka yani. Belki sevgilisi sınıfta oturmak istiyordur. Ya da belki işte fazla içine kapanıktı ama yeni olmuş. Evet. Aslında doğru söylüyorsunuz. Bazen kalbim acıyor ama işte. <sighs> Daha ne güzel kızlarla karşılaşacağım. Büyüyünce bir gelsin. Evet oğlum, bu kadar sıkma canını. Daha hayatına ne güzel kızlar gelecek yani. Buna mı kandın anasını satayım? Doğru söylüyorsunuz. Hadi sıkma canını Ferhat artık. Neyse arkadaşlar, yarın okulda görüşürüz. Tamam, hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Ferhat. Ne oldu? Sıkma canını. Hallolur. Bakalım. İnşallah.
Neyse bugün mutluyum Allah'tan.
Ferhat.
Ne oldu?
Üf, çocuk beni ağlattı başka kızla. Kusura bakma. Benimle çıkar mısın?
Ah.
Ya sürekli olmaz ama böyle.
Allah'ım yardım et bana.